Bir okul düşünün. Her sabah besmele ile açılır kapısı. Öğrencilerin yüreğine dokunan sevgi dolu öğretmenler ve o öğretmenlerin kucağına koşan cıvıl cıvıl öğrenciler. Herkes mutlu, herkes umutlu yarınlarından. Burası en güzeli öğreten ve öğrenenlerin yeridir. Burası hayallerin ve umutların yeşerdiği yerdir. Burası vatan, millet ve bayrak sevgisinin ilmek ilmek işlendiği yerdir. Çankırı Hacı Murad-ı Veli İmam Hatip Ortaokulu. Asırlık Çınar'ın Yarenler Diyarı Çankırı'daki dalı 2012 yılında yeniden yeşermeye başlamış ve taşıdığı misyon gereği milletin gönlüne taht kurmuş olan okulumuz 2016 yılında bünyesinde Proje İmam Hatip Lisesi'nin de yer aldığı yeni binasına taşınmış ve Hacı Murad-ı Veli İmam Hatip Ortaokulu adını almıştır. Bir müdür, iki müdür yardımcısı ve 45 seçkin öğretmenin görev yaptığı okulumuz, sunduğu fiziki imkanlarıyla da öğrencilerimizin eğitim hayatına artı değerler katmaktadır. Temiz, huzur dolu, aydınlık ve geniş ortamda 23 adet sınıfımız bulunmakta ve tamamı en güncel eğitim teknolojileriyle donatılmıştır. Bünyemizde minik yürekleri pırpır eden, güler yüzlü, neşemize neşe katan, aydınlık yarınların habercisi, her gün şefkat ve merhametle suladığımız ana sınıflarımızda yer almaktadır. Okulumuzda laboratuvar çalışmalarına büyük bir önem verilmekte, öğrencilerimizin derslerde öğrendikleri teorik bilgileri laboratuvarda pratiğe dökerek kalıcı olmasını sağlamaktayız.
Öğrencilerimizin akademik başarılarına ayrı bir önem veriyoruz. Bakanlığımız tarafından Hedef LGS projesi kapsamına alınan okulumuzda öğrencilerimizin nitelikli liseleri en iyi derecelerle kazanabilmeleri için hafta içi, hafta sonu ve yaz kursları, etütler, kamplar ve haftalık deneme sınavları düzenliyoruz. Öğrencilerimizin yabancı dil eğitimlerine büyük önem vermekte, İngilizcenin yanında ikinci dil olarak Arapçayı da öğretmekteyiz. Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı ve temel dini bilgiler dersleriyle öğrencilerimize manevi eğitim veriyoruz. Ayrıca okulumuzda Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ve Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliği ile sınırlı sayıda okulda yürütülen örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi yürütülmektedir. Öğrencilerimizin ibadetlerini yapmaları ve öğrendiklerini tatbik etmeleri amacıyla biri kız, diğeri erkek olmak üzere iki adet mescidimiz bulunmaktadır. Çağdaş eğitimin ayrılmaz bir parçası olarak gördüğümüz ferah ve zengin kütüphanemizde öğrencilerimiz kitaplarla rahatça buluşabilmektedir. Tüm kutlama programlarının yapıldığı, sahne aktivitelerinin sergilendiği, seminer ve konferansların düzenlendiği 300 kişilik konferans salonumuz büyük organizasyonlara ev sahipliği yapmaktadır. Çocuklarımızın sadece zihinsel olarak değil, bedensel olarak da sağlıklı büyümeleri amacıyla okulumuz bünyesinde kapalı spor salonu bulunmaktadır. Öğrencilerimizin beyin gelişimlerini sağlamak amacıyla çeşitli oyun ve spor aktivitelerinin yapıldığı spor ve zeka oyunları salonumuz büyük ilgi görmektedir.
Temiz, huzur dolu ve aydınlık ortamlar, kantin, dinlenme mekanları, geniş ve ferah koridorlar gibi imkanlarla çocuklarımızın rahatı için her detay düşünülmüştür. Hafta sonlarında gerçekleştirilen şehir içi ve dışı geziler, piknikler, eğlenceler ve aktivitelerle öğrencilerimiz her anı dolu dolu yaşayabilmektedirler. Bütün bu imkanlar ve samimi çalışmalar sonucunda öğrencilerimizi ilimizin ve ülkemizin en seçkin liselerine yerleştirerek hedeflerimizi süratle gerçekleştirmekteyiz. Öğrencilerimiz gerek Çankırı, gerekse Türkiye çapında yapılan yarışmalarda göz dolduran başarılara imza atarak bizleri onurlandırmaktadırlar. Biz, öğrencisini hayata en güzel şekilde hazırlamak için ibadet şuuru ve ekip ruhuyla çalışan, yürekli öğretmenleri ve çalışanlarıyla büyük bir aileyiz. Milli ve manevi değerlerle donatılmış, düşünen, araştıran, sorgulayan, başarıdan başarıya koşan, kararlı ve azimli nesiller yetiştirmek için her gün kendimizi yeniliyoruz. Güzel ahlaklı ve Türkiye sevdalısı bir gençlik yetiştirmek en büyük arzumuzdur. Çocuklarımız için her zaman, her yerdeyiz. Yükümüzün ve sorumluluğumuzun farkındayız. Çankırı Hacı Murad-ı Veli İmam Hatip Ortaokulu. Sizinle değerliyiz, bir adım öndeyiz.